Evet arkadaşlar, ben Göktü. Bugün Minecraft'ta Sky Wars oynuyoruz arkadaşlar. Skywars'un ilk bölümü. Yeni seri. Lan düşecektim ha. Giriş yaparken. Var, ben bunu premiumsuz serverda oynuyor. Şimdi şu şunları al. Şurada kırılmazlık var. Şurada şu var. Şunu yukarı aç. Şunu üç alalım. Şu şöyle. Şöyle. Heh. Dur. Buradaki ateş koruması boş ver. Neyse. Şimdi burada bir üçüncü chest alması gerek. He, genellikle burada üç chest oluyor. O yüzden. Ama yok. Burada diye çıktım yok. Aynen team. Bu daha fazla vuruyor. Tamam kardeşim, teamiz. Şimdi şuradan ortaya gitsem ne olur? Abo. Şunu giy, tamam. Beyler full büyülü elmas setiz. Buradan gold çıktı, şu çıktı. Bakalım öbür şunu düşürebileceğiz mi? Ulan az kalsın ben düşüyordum. O bizim tim olduğumuz arkadaş galiba. O düştü. Adam orada bekliyor. Şu adama bir ok atalım. Dur şöyle hemen kendi base'imize gidelim. Lan. Az kalsın düşüyordu. Heh. Şuradan kendimize bir elmas kılıç yapalım. Şunları al, şunu yukarı at. Heh, tamam. Şimdi. Ne atayım?
Ay şurada adam var. Bir vurduk. Bakalım. Daha adam var mı? Of, daha adam bakayım. Şurada var mı? Ulan. Of, adamlar nerede? Lan. The Mills. Aga adamlar nerede? Adamlar kayboldu herhalde. Lan. Şurada giden adamı biz düşürdük. Lan. Az kalsın düşüyordum ha. Şimdi şu adam chest'te bir şey bırakmamış hayvan. Şimdi şöyle base'leri tek tek dolaşalım artık. Nerede kim varsa. Abi lag oluyor ya. Oğlum bu map'ten ne kadar tehlikeliyse. Vay. Ama benim istediğimden yok. Burada da yok. Lan. Heh, tamam. Ortaya bir daha geldik. Keşke o şeyleri alsaydım ya. Tecrübe iksirlerini. Ha iyi, burada on beş tane çıktı. Şu ikisini de basalım da.
Oldu diye şimdi burada ölürsek. Ana. Diğer level basmaya çalışıyor. Çalışan ilk insan. Lan lapis yok. Da lapis nereden çıkacak ki? Ha, buralarda lapis yok. Şu aşağıda adam var galiba. Bir şey gördüm de. Lan adamlar nereye saklandı? Aa, akşam oldu. Aa bak bir orada. The diye. Şimdi adam aşağı mı düştü, bana mı öyle geldi? Şimdi adam nerede? Ha, bu da düştü. İki kişi kaldı. Aa, kazandım. Neyse arkadaşlar, burada bölümün sonuna geleyim. Daha çok istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi günler.